Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Berrak Ahi Eda Özmen. Sizlere hakikatleri anlatmaya, Rabbimizin serdiklerini paylaşmaya devam ediyoruz. Şu, bu videoda şu an anlık okuma yapmayacağım. Şu an sizlere sadece bir uyarıyı bildireceğim. Bildiğiniz gibi ülkemizi bekleyen ciddi bir depremi anlatmıştık sizlere. Toprağın intikam alacağını, denizlerin taşacağını, tsunamilerin meydana geleceğini, Ege, Girit, Yunanistan, Akdeniz depremi ve bunun öncesinde bir uçak kazası ülkemizde olması beklenen. Yine bunun dışında farklı işaretler olacağını da söylemişlerdi bizlere akışlarda. Özellikle şunu söylemek istiyorum. Afyon, Uşak, Isparta, Denizli, Kütahya bu bölgelerde çok aşırı büyük depremler olmasa da yıkıcı etkilere sebebiyet verebilecek depremler oluşabilir. Siz bu depremleri neden değerlendirmelisiniz? Bunların arkasından uçak kazası gerçekleştikten sonra büyük depremin yaklaşacağını hissedebiliriz artık. iki iki buçuk yıldır sizlere özellikle Ege, Akdeniz, Girit, Yunanistan depremiyle ilgili ciddi anlamda uyarıyoruz. Gaybı sadece Rabbimiz bilir. Rabbimiz uyarılan kavimlere uyarılarını iletir. Kavimler hallerini düzeltip, yani uyarılan toplumlar hallerini düzeltip bir düzelme yoluna girerlerse e, bu uyarılar kesinleşmediyse gerçekleşmeyebilir. Lakin ülkemizle ilgili kesinleşmiş bir uyarı olduğu için bize Rabbimiz tarafından bildirildi ve bizler de sizlere ilettik. Tabii birçoğunuza fantastik bir hikaye gibi geliyor yaşanılanlar. Rabbimizden öylesine umudu kesmişsiniz ki ve onun size zulmedeceğini düşünüyorsunuz ama aslında o size zulmetmeyecek. Toprak intikam almak istiyor. Doğa intikam almak istiyor. Hayvanlar şikayetçi. Biliyorsunuz e, Semud kavmi gibi onlar nasıl ki deveyi katletmişlerdi. Uyarıcıların sözlerini hiç dinlememişlerdi. Ülkemizde de bildiğiniz gibi sokak hayvanları ile ilgili hem yasal anlamda düzenlemeler hem de kuytu köşelerde hayvanlara yapılan zulümler, işkenceler. Sadece hayvanlara mı? Görmediğimiz o kadar çok şey var ki aslında. Ama Türkiye büyük bir sınavdan kaldı. Sistemin yanlışlığı, hayvanlara yapılan zulümler, insanların açgözlü oluşları, onları alıp hevesleri geçince bırakmaları, yine onları kontrolsüz bir şekilde çoğaltmaları, satmaları gibi birçok sebeple aslında hayvanların iradesine müdahale ederek de bu sınavdan kaldık. Ve onlara ciddi anlamda bir zarar veriyoruz ve bu sınavın bir karşılığı olacak ve bunun bazı işaretleri olacak. Şu an hiçbiriniz inanmak istemiyorsunuz. Kapılarınızı kapatınca kurtulduk Bir şey olmaz bize diyorsunuz. Ama size şunu söyleyebilirim ki bunun karşılığını doğa çok büyük bir şekilde alacak. Bunu Berrak Ahiler sofrasına inen öğretilerle net bir şekilde söyleyebiliyorum sizlere. Rabbimiz gerçekten uzunca bir süre bizlere uyardı. Ama artık uyarıların dinlenilmediği, kimsenin kimseyi görmediği bir zamandayız. Kimseye güvenemiyoruz. Öz ile söz bir değil. Dilinizde her şeyi yapıyorsunuz ama kalben Rabbimizi anmıyorsunuz, taşımıyorsunuz. Rabbimize inandık diyorsunuz ağzınızda ama kalbinizle bunu yapmıyorsunuz, yaşamıyorsunuz. İyiliklerde yarışmıyorsunuz, güzellikleri bulmuyorsunuz, yaratılmışları korumuyorsunuz ve sevmiyorsunuz. Bu yüzden de Türkiye uyarılan bir kavim. İster inanın, ister inanmayın. Eğlenmeye devam edebilirsiniz. Hiç başınıza bir şey gelmeyecekmiş gibi devam edebilirsiniz. Ama şu anda bu videoyu dinliyorsan ve işittiysen bil ki sen artık şahit oldun bu sözlere, mesajların geldiğine, ülkemizin uyarıldığına. Bütün görevli ruhlar Berrak Ahiler sofrasında buluşmaya başladı. Bizler oldukça fazlayız aslında. Hem akış hem görü anlamında hem de farklı alanlarda eğitimler almaktayız. Bunun dışında Rabbimizin bizlere öğretmiş olduğu çok güzel şeyler var. Hem şifa alanında hem de hakikat öğretileri, dünya, yıldızlar, galaksiler, gezegenler, nizam, ölçü, terazi, denge, ahiret ve manadaki birçok şeyle de ilgili bilgiler almaktayız. İlmimiz parayla satılık değil. Bizleri parayla satın alamazsınız. İlmimizi sadece Rabbimizin yolunda karşılıksız, çıkarsız anlatıyoruz. Kimseye tabi değiliz. Bir liderimiz yok. Bizler bir tarikat ya da cemaat ya da dini bir oluşum değiliz. Berrak Ahiler ruh kardeşleridir. İlim ve bilim sofrasıdır. Bir taraf tutmayız hiçbir olayda. Olaylara Rabbimizden gelen cevaba göre bir bakış açısı geliştiririz ve kalplerimizi pusula yaparız. Görüneni hakikat sanmayız. Görünmeyenin ötesini görmeye çalışırız. Bu sofrada, biz sofra diyoruz Rabbimizin indirmiş olduğu bu ilmin geldiği yere, soframızda rızık Rabbimizdendir, şükürler O'nadır, hakikat O'ndan gelendir. Batılın içerisinde kaybolup giden kavmimiz yani ülkemiz, ritüellere, sayılı pazarlıklara sığınarak şeytanın süslü gösterdiklerini kabul etmiştir.
Artık şeytana verilen süre, mühlet dolmuştur. O yüzden hak kelamları gelmiştir. Sizler Rabbimizi unutmuştunuz. Rabbimiz tekrar hakikatleri hatırlayın, karanlıklarda kaybolmayın diye sizlere İsra'nın melodisini, kendi katındaki güzellikleri indirdi. Biz Berrak Ahiler olarak her birinize seslenelim o halde. Hakikat sofrası inmiştir yeryüzüne. Arş-ı Âlâ'nın tüm güzellikleri serilmiştir kavmimize. Rahmet sofrası önünüzdedir. Gelmek isterseniz sizler de Rabbimize sözünüzü verip gelin o halde. Biraz anlık okuma gibi oldu ama güzel oldu. Sofra indi arkadaşlar. Hakikatler tekrardan kalplere indi. Birlik ve beraberliğe çağırıyor Rabbimiz bizleri. Sevgiye ve barışa çağırıyor. Karanlıklarda kaybolmayalım diye de ışığın güzelliklerini hatırlatıyor. Karanlıklar gelecek. Doğa, toprak intikamını alacak. Karanlık boş durmayacak. Bunları fırsat bilen dış güçler, Rusya, İsrail, Amerika gibi ülkeler ülkemizle ilgili planlarını gerçekleştirmek için toprağın intikamından sonra kendilerince senaryolarını, maşalarını, oyuncaklarını ortaya çıkaracaklar. Bizler birlik olmazsak, bizler parçalara bölünüp ayrılırsak muhakkak ki kaybolanlardan oluruz. O yüzden bütün Türkiye'yi, ülkemizdeki bütün insanları Rabbimizin sevgisinde, adaletinde birleşmeye davet ediyoruz Berrak Ahiler olarak. Sizlere Rabbimizin mesajlarını gerçekten iletiyoruz. Gerçekten diyoruz. Çünkü bu bir uydurma ya da masal değil. İster inanın, ister inanmayın. Bir sofra geldi. Şahit olmak istersen sen de buyur gel soframıza. Rabbin hikmetli sözleriyle arınmak, yıkanmak istiyorsan haydi sor kalbine. Söz ver alemlerin Rabbine ve sen de otur onun ilmiyle rızıklanma zamanı geldi hepimize diyesim geldi. Ee, bu videoda böyle bitsin.